Evet, haftaya bununla devam ediyoruz. Herkese merhaba. Herkese günaydın. Hala vites atmaya çalışıyorum. Gelen yorumlardan söz etmek istiyordum. Bugün CRF Rally ile beraber işe gidiyoruz. Birkaç yere uğrayacağız, gezeceğiz, dolaşacağız. Malum tatil de bitti, artık çalışmamız gerekiyor. Yazılanlarda bazı şeyler vardı. Hani çok tecrübeli olan arkadaşlar muhakkak aramızda vardır malum. Atıyorum CB125 ile alakalı bir takım şeyler konuşmuşuz. Bu anlattıklarımızın arasında işte artı yönleri, eksi yönleri, bunu sizlerle paylaşıyorum işte kullandıkça. Hani bazı arkadaşlar burada izleyip de ya asla almam, etmem vesaire gibi yorumlarda bulunuyorlar. Ama tabii bu sizin işte o yazdıkları yorumlar da elbette muhtemelen sizleri de etkileyecektir. Ben burada buna bir açıklık getirmek istiyorum. Bu yorumlar benim motosikleti kullanıp kendi öngörülerim. Yani ne hissi verdiğiyle alakalı sizlerle bu paylaşımları yapmaya gayret gösteriyorum. Şimdi yoruma, yani izleyip de videoya yorum yapan arkadaşlar da Çin malı bir motosiklet alıp buna rakip, alternatif olabilecek düşüncesinde. Yani işte ona verilecek paraya CB125'te ele alalım. CRF ya da Afrika fark etmez. Dikkat ederseniz ben sizlere videolarda markalardan yola çıkıyorum. Önceliği bilindik bir marka üzerinden konuşmaya gayret gösteriyorum. Size kalkıp da gidin siz bir Çin malı bir motosiklet alıp işte 20 bin lira daha ucuz, 10 bin lira daha uygunmuş, en çok servisi bu veriyormuş, işte 5 yıl garanti veriyormuş demem. Zamanında tecrübeyle sabit Çin malı motosiklet kullandım.
Bunun yedek parçasının olmama durumlarını da yaşadım. Atıyorum bir karbüratörle alakalı adam gibi ne servisinde ne de özel serviste dışarıda adam gibi bir ustasında bulamadığımı da söylemiştim. Bunları videolarda zaten açıklık getirmeye gayret gösteriyorum. Şimdi sanki bunlar yokmuş gibi, bunları ben sanki yaşamamışım gibi size kalkıp da tekrardan bir Çin markasını önermeyi, yani bekleyen varsa beklemesin. Öyle bir şey önermeyeceğim çünkü. Burada amaç sizin konforunuzu koruyabilmek, ekonominizi koruyabilmek. Ben bir takım paralar harcadım buna. Yedek parçayla alakalı sıkıntılar yaşadım. Yolda kaldım ve tünelin içinde kalmıştım o şeyle, Çin malı motosikletle. Çok iyi olmadı. Yani yaşamış olduğum tecrübe çok böyle güzel bir tecrübe değildi. Kötü tecrübeyi sizlerle paylaşıyorum ki siz yapmayın diye. Yani CB125 tenekeymiş, CB125 işte basit, işte Honda'nın en dandik motoruymuş. Arkadaşlar siz bir marka alıyorsunuz. Bu markayı kullanıyorsunuz. Şimdi bunu kalkıp da asfaltta ben gazlayacağım abi, top speed'i nedir? 120 görür mü? Rampada 5 kişi çeker, böyle garip garip hani sorular geliyor. Ya bunun canı 125 cc zaten. Hani bundan ne bekleyebiliriz bilmem. Yani çok fazla bir şey beklenmeyeceğini zaten baktığınız zaman görüyorsunuz. Ha, şehir içerisinde, şehir içinde bir yerden bir yere gidebilmek için, ulaşım sağlayabilmek için zayıf ve çevik oluşu size avantaj getirecek anlamını taşıyor bu motosiklet. Bunu kimler kullanır? Kalkıp da touring yapıp uzun yol yapacak bir adam bunu kullanmayacaktır. Belli yani halinden tipinden belli. Bir şeyi kıyas ederken ya işte onu alıncaya kadar işte bilmem ne markası vardı, o daha güzeldi, daha iyiydi falan dersek biraz ayıp etmiş oluruz. Bence ayıp etmiş oluruz. Hani kıyas ettiğimiz markalar, bir markanın karşılığında Honda ile Suzuki'yi karşılaştıralım. Hani mukayese edeceksek belki bunu etmemiz daha sağlıklı, daha uygun olacaktır diye düşünüyorum ben. Ya bu ne kalabalıktır ya. Girmişler buralara, bekleyip duruyorlar ya.
Yoksa size her motosiklet kullanılabilir. Her markayı alıp üzerine binip istediğiniz gibi yol yapabilirsiniz. Nereye kadar? Bir servis problemi yaşadığınız zaman, bir arıza durumu söz konusu olduğu zaman, o zaman işte aldığınız motosiklet size ne kadar böyle güler yüzlü davranacak yahut almış olduğunuz markanın bayisi servis anlamında size ne kadar gülücük saçacak, o zaman görürsünüz. Daha ötesi, paramız kıymetli değil mi? Ülke ekonomisi malum belli, gözüküyor. Burada beklentimiz bizim almış olduğumuz bir ürünü belli bir süre kullandıktan sonra ikinci el değerinin korumasını yeğleriz. Amacımız bizim burada bu olması gerekiyor. İkinci el değerinde kalkıp da yarı fiyatlara aldığımız motosikleti satacaksak vay bizim halimize diyelim. Yani o zaman ha diyorsunuz ki marka hakikaten markaymış. Bunu yaşayıp deneyimleyen arkadaşlar yorumlara yazarlarsa hani o bilmeyen arkadaşlar en azından bir yön vermiş olur. Evet, ikisi de aynı tipte bakıyorsunuz. Allah Allah diyor ya, yani niye 30 bin lira 40 bin lira fazla vereyim? Yani 30-40 bin lira kimse sizi kazıklamıyor arkadaşlar. Gidip alabilirsiniz ucuzunu. Ama işte size ne zaman geri dönecek işte o. Hani o aynı ya, birebir blok bile aynı, sekmanı aynı, piso açtım ben baktım diyen arkadaşlar var. Kızmıyorum bunlara. Bunlar bilgisizlikten kaynaklanıyor. Ben bir şeyleri mukayese edin. Araştırın. Sordunuz mu yani bir özel serviste ya arkadaş ben şundan almak istiyordum. Ama bunun muadili Çin malı işte bilmem ne markası var. Atıyorum ya, ne bileyim ben, bir sürü Çin markası var şimdi adı aklıma gelmedi. Tipine baksanız aynı, bloğa baksanız aynı, koltuğu bile aynı. Sorun bakalım, böyle eski böyle mahallenin eski abileri vardır ya, usta işte özel servis açmış. Sorun bakalım, bir mukayese ettiği zaman size artı yönleri, eksi yönleri bir anlatsın. Onlardan dinleyin. Ben kullanıcıyım. Kullanıcı olarak baktığım zaman benim gördüklerim bunlar. Ha, eksi olarak göreceğim taraflar var mı? Tabii ki var canım. Yani keşke bu kadar para veriliyor, şunlar da olsun dediğimiz ekipmanlar var.
Bunlar sinir bozucu. Çünkü bu kadar para veriyorsunuz ya bunu niye koymadı dediğimiz haller oluyor. Siz paranızın karşılığını almak için uğraşıyorsunuz. Hani bir paradır yani. Emek veriyorsunuz. Bunun karşılığını elbette en iyi şekilde almak sizin hakkınız. Olması gereken bu. Ama ülke şartları malum. Yani kim 125 cc ile gezmek ister? Yani fazla küçük değil mi? Ama onun yapacağı iş ayrı. Yani bir 600'lük makinayla kuryelik yapmak mantıklı mı? Şimdi mantıksız diyeceksiniz. Niye mantıksız? O motosiklet değil mi? Heh işte bunu anlatmaya çalışıyorum. O aynı şey değil. O da motosiklet, bu da motosiklet. O adam onu aldığında bana sorun çıkartmasın. Hafif olsun. Şehir içerisinde her yere girip çıkabileyim. Değil mi? 125'in amacı budur. İki, bu konuları geçtim. Ya buna vereceğim paraya scooter bilmem ne modeli çok daha iyi, çok daha... Ya arkadaşlar, evet scooter güzeldir, iyidir, hoştur, harikadır, şahanedir. Her şey güzel. Burada atladığınız bir şey var. Ya adam scooter kullanmak zorunda mı? Yani böyle mecburiyet mi var? 125 olursa scooter olmak zorunda. Vitesliyle ne işin var? Ben scooter'ı çok tercih etmiyorum. Neden etmediğimi de defaatle anlattım videolarda. Scooter'ın tekeri 10'luk, 11'lik, 12'lik, 14'lük neyse. Yani bir Dio'ya bindim ben. Güzel motosiklet. Yani şehir içerisinde kıvrak harika hareketleri var. Çok güzel iş yapabilecek potansiyelde. Yani bir vitesli motorla, büyük tekerli bir motosikletle zaten scooter mukayese edilemez. Konfor anlamında, rahatlık anlamında, gidiş anlamında, yol tutuş anlamında, bir çukurlardaki performansı, kasislerdeki hal ve hareketleri. Ama kıyas eden var, onu vereceğime bunu alırım diyor. Neyse. Kısa özet anlatacaklarım bunlardı. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayalım. İyi günler.